Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla yine beraberiz. Malatya'da sürekli parkur değiştiğinden dolayı şu an çekeceğimiz en son parkurumuz. Önce sola sinyalimi verdim. Arkayı kontrol ettim. Araç yok. Yavaş yavaş çıkışımı yaptım. Çıkış yaptıktan sonra vitesimi ikiye alıyorum. İlk kavşakta düz girip bütün kavşaklarda mümkün olduğu kadar çıkarken sağ sinyalimizi verdik. Sağ şeritten devam ediyoruz. Buradan biraz hızlı gideceğim. Arkadaşlar ilk istasyonumuz yirmi beş metre geri geri parkuru. yirmi beş metre şu anda önümüzdeki dubaların bulunduğu yer yirmi beş metre geri geri parkuru. Buradan itibaren sağa sinyalimizi verdim. bire girmiyorum. ikiye girelim ki nereden nasıl girmemiz gerektiğini daha iyi öğrenebilirsiniz. Burada birinci dubayı geçtikten sonra sağ yaptım. Geri tekrar sola doğru düzelttim. Burada durup üyelere ve usta öğreticiyi indiriyoruz. Ondan sonra geri tekrar sola sinyal verip diğer önümüzdeki çizgiye kadar geliyoruz. Bu çizgide durduktan sonra vitesimizi geri alıyoruz. Sağdaki aynaya bakabilirsin. Sağdaki aynaya bakarak burada mümkün olduğu kadar kaldırımla aracımızın arasındaki koridor tamamen düz olsun. Eğer kaldırıma doğru yaklaşıyorsa aracınız tersi istikametine, kaldırımdan uzaklaşıyorsa yine kaldırıma doğru hafif bir düzeltmeyle geri gelebiliriz. Burada çizgi tamamen kaybolunca duruyoruz. Ve tekrar vitesimi bire aldım, sola sinyalimi verdim. İlerideki geniş aradan çıkacak şekilde çıkmadan evvel arkayı kontrol ediyorum. Arkadan herhangi bir araç var mı yok mu diye. Yolu kontrol etmeden kesinlikle yola çıkmayın. Önce emniyet, önce emniyet, sonra yine emniyet. Evet, önümüzde araç var. Sola sinyalimi verdim. Solda araç yok. Kontrol ettim. Bu aracı geçtikten sonra tekrar sağa sinyal veriyorum. Arkadaşlar burası paralel park. Paralel parkta bu önümüzdeki düz çizgi mümkün olduğu kadar sağ tekerimiz düz çizgiyi geçecek şekilde geliyoruz. Evet, şu anda geçtim. Hemen durmuyorum. Bu üçlü grup, üçlü gruba, öndeki üçlü gruba girelim. Bu önümüzde üçerli dubalar var. Bu grubu bir, iki, üçüncü duba, dubaya yaklaştım ve durdum. Vitesimi geri alıyorum. Vitesimi geri aldıktan sonra burada, evet, arka tarafta açık mı şu anda? Arka tarafta bizim üçüncü dubamız. Evet, üçüncü dubamız bu değil. Bu kaldırıma yakın olan duba.
Evet. Üçüncü dubamız bak bu. Bu dubayı mümkün olduğu kadar hemen şu köşeden görecek şekilde ayarlıyoruz. Eğer çok geçersek bu şekilde ileri geri manevra hakkımız yok. Mümkün olduğu kadar bu şekilde tamamen buradaki nazar boncuğuyla aynı arka arkaya gelecek şekilde ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra ben burada soldan soldaki aynamı tamamen aşağı indiriyorum. Aynam tekerin altını görecek şekilde. Sağdaki aynamı da yarım indiriyorum. Burada iki kapı kolu görünecek şekilde ayarlıyorum. Direksiyonumu tam sağa kırdım. Sola aynaya bakarak sol aynaya bakarak yavaş yavaş geliyorum. Bizim buradaki ölçümüz arkadaki sarı çizginin, tekerimiz sarı çizginin tam üstüne gelecek. Hafif de olsa böyle bir iki parmak kadar tekerin önünde çizgimizi görecek şekilde ayarladık. Ve ondan sonra tam sol yapıyorum. Tam sol yapıyorum. Burada kapı kolları kapı kolları kaldırımla paralel olana kadar. Bak şu anda arka kapı kolum kaldırıma daha çok yakın. Evet. Şu anda aracım tamamen düzeldi. Parkımı yaptım ve çıkmak için öncelikle aynalarımı düzeltiyorum. Aynalarımızı düzeltirken mümkün olduğu kadar her zaman şuna özen gösterin. Ön kapı kolları sol aynada sağ alt köşeden, sağ aynada sol alt köşeden görülecek şekilde ayarlıyoruz. Sola sinyalimi verdim. Arkayı kontrol ettim. Kimse yok ve çıkışımı yaptım. Tamamen karşıyı düz gördüm. Vitesimi arttırarak devam ediyorum. Aracım otomatik olduğu için gaza basıp devam ediyorum. Burada kavşaklara yaklaştığımız zaman arkadaşlar burada kavşaklarda böyle bir tabelamız var. Tabelada geçiş önceliği kavşak içindeki araca aittir yazısı var. Buraya geldiğimiz zaman mümkün olduğu kadar soldan gelen soldan gelen trafik akışını takip ediyoruz. Kavşak içerisinde de mümkün olduğu kadar geniş bir şekilde kendi şeridimizi takip ederek soldaki araçları engellemeden çıkmadan sağ sinyalimi verdim ve yavaş yavaş aracımı yavaşlatıyorum. Çünkü önümüzde yakın mesafede L Park istasyonumuz var. L Park'a gelirken burada bir de araç var. İki de araç bekliyor. Üç boş. Hemen şu geniş aradan öncelikle sinyalimi vermiştim. Sağa doğru girdim ve soldaki koridora aracımı tamamen ortalayacak şekilde ayarladım. Burada bizim üçüncü, ikinci dubamız. İkinci dubamızın üstünde siyah bant var.
Bizim araçta nazar boncuğu, nazar boncuğu var. Nazar boncuğuyla bu dubayı tamamen aynı mesafeye gelecek şekilde, aynı istikamete gelecek şekilde ayarladım. Vitesimi geri aldım. Direksiyonu tam sağa kırdım. Geri gelirken mümkün olduğu kadar aracım, aracım düzelene kadar geri gelirken aracım sağa doğru geliyor ve önümdeki üç duba, üç duba ve yol tamamen karşıma düz olduğunda direksiyonumuzu mümkün olduğu bir buçuk tur boşluk iki defa yukarı gelecek şekilde ayarladım. Geri geliyorum. Geri gelirken benim aracımda belirtmiş olduğum ölçü bu sağdaki iki duba tamamen şu önden görünür görünmez benim geriye gelme ölçüm tamam. Evet, evet bu şekilde dubayı buradan görür görmez duruyorum. Çıkarken vitesimi bire aldım. Sağa sinyal verdim. Biraz düz gidiyorum.